İyiyim benim.
Nasılsın?
Anam.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma değerli takipçilerim. İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik sağlık versin. Dert verip derman aratmasın. Bizleri sorarsanız ekmekteyiz arkadaşlar. Bu sene de ekmek videosu bakmadık derseniz yalan olur. Ne yapalım arkadaşlar, günlük bu işleri görüyor.
Kusura bakma, sizin de psikolojinizi bozuyor ha.
He, sizin de he, her gün her gün ekmeğine şundan şundan ama ne yapalım, bu işleri görüyor. Mecbur bunları atıyor.
Anne iki tane yumurta.
Tamam kuzum.
Bugün de İltimin gelinin ekmeğini diyor, Damla'nın, Rümeysa'nın ikisinin. İnşallah bu son diyor.
Daha çıkmaz.
Bak koydum ya.
He, video çıkmazsa. Yine aynı ekip.
Ben
Bugün de buradayız arkadaşlar. Sizler ne yaptınız, nasılsınız, ne işler görürsünüz?
Anne böyle atıyor yine.
Vallahi iş bitmiyor. Ömür bitiyor, iş bitmiyor arkadaşlar.
Anne bazen böyle yine atıyor.
Ne? Akkız var, Aşırapla var.
O da büyük alacağım.
Kim?
Neyse şu şeyi de bir iki çekeyim.
Ramazan.
Hayır.
Elindekini atıyor.
Aşırapla.
O ıstırıyor seni.
Ee. Bak bakalım be izleyicilerime.
Dur şu samanımı kalkayım da bakacağım.
Suyunu neymiş bile be, romantik romantik.
He.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz.
Hani evin?
Sefalar getirdiniz.
Bir şey mi?
Anamı huya çardağımız.
Ee, çardağımız.
Ee, sizler nasılsınız?
Bu bizim.
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Vallahi bizleri de soracak olursanız demir gibi.
Demir gibi olmasak ekmeğin başında oturur muyuz?
İşte bugün de ekmekteyiz.
Arkadaşlar.
onuncu ayın yirmi yedisi Perşembe.
Ne?
Bak tarihini de vereyim size.
Hani O da tarif ellemiş.
Ölüm tarihi verir gibi ne oldu?
Geleyim mi?
Tarih bugün ama ne zaman atabileceğim?
Ya ne yapayım canım, ondan sen bir karelle kal.
Anne bir de gitmem lan ben diyor.
Arkadaşlar tarih bugün
Ne kuzum?
Birazdan bir de kardeşime gitmem lan diyor.
atmamıza bağlı. Bizim internet atmıyor. İki güne bence iki gündür atamadım.
Anne.
Ne kuzum?
Birazdan bir de kardeşime git gitmem lan diyor.
İki gündür internetlerde sorun var.
Öyle mi?
Ramazan.
Şey güneş
Kim diyor
Bilmiyorum ki.
batmazsa şey
onu?
Ramazan.
Olan Ramazan, dur şunu iteyim de kalkayım.
güneş tutulmasından sorun var.
Vallahi bilmiyorum.
Daha internet neye çökeceğimiş?
Bu da niye olmadı ana?
Deniz geliyor, çekeyim şöyle.
Şunlar da döndür abi. Şunlara da döndür.
Ya güneş tutacaktı.
Yok.
Ne oluyorsun?
Hey, al bak annem sakın annem.
Nereden geldin?
Anne sakın.
Evet arkadaşlar, bunlar da çocuklar.
Artık kendine erkek.
Açık.
Karıyım Süvel doğradı herhalde.
Ne doğru hadi.
Doğrayayım diyor.
Telefon açtı bana.
Açtın mı kız?
Açık açık.
Öyle mi? Doğra deyince herhalde.
Açtı açtı.
Selamlar canlar.
Aç hele arayalım.
Ben de geliyorum.
Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi biz bu an yine ekmekteyiz.
Sen ekmek gider misin?
Yok.
Kız şey şey derdi. Aman dur Gülnaz burada bak gelme o.
Allah bilir kar yağına kadar bu ekmekler anca bitecek.
Bak hele.
Siz ne yapıyorsunuz? Ne işle meşgulsünüz?
O ne kız? Kim o?
İyi misiniz?
Süvel mi?
Aman hasta nem olman. Sağlığınıza dikkat edin.
Müzik kimin kız?
Ödecek börek yiyeceğim dölüp dur.
Kapat şu müziği.
Kapalı kapalı.
Kendimizi.
Onda on.
Kapat yeniden aç.
O kadardan bir şey olmaz din ya.
Belki telif yiyen müzik olabilir.
Git hadi değil.
Vallahi.
Yo yo.
Abi telif yersem seni gebertirim ben.
Şunu da çocuklara pişir kız da yesin.
Bu da diyor arkadaşlar bak. Müziğini açtı kapatmadı. Beni telif yedirecek.
Yok ya ondan bir şey olmaz.
Kurban olduğum Allah yemeden içmeden kimseye koymasın. Ne yapacağım?
Amin amin. Allah cümlemize yedirmek nasip etsin ettiklerimizi.
Amin, amin.
Hazırladıklarımızı.
İnşallah.
Yaz geleli kış hazırlığına uğraşırız arkadaşlar.
Ama ne yapacağım? Öyle ya kış gözü karanlık yine
He, kış gözü karanlık.
Bu sene her zamankinden daha çok.
Ölmediğin sürece her şeyin başına zabanın varıyor.
Ölüne de lazım.
He.
Ölüne de her gün pişecek.
Ölsen de lazım.
He, gelene gidene.
Ölüp gidiyor mesela bir iki ay sonra hiç ortadan kalkmıyor. Öyle de lazım, böyle de muanet çalışacağım.
Hepimizin işi zor. Allah herkese yardımcı olsun.
Kuzum üstümden sana paşam benim.
Herkese kolaylık versin.
Anne, bir de
Amin.
Evimin direği kuzum.
bağırıyor. Bir de bağırıyor.
Sanki ben kız da var torun.
Vuruyor anne ne?
Merhaba canım.
Meta şunu bir çeksen diyorum ona.
Anne.
Ne diyorsun kız?
Anne.
Adam
Bundan başka yok mu ama?
Yine sonra görüşelim kuzum.
Börek ne?
Yok mu ondan başka?
Anne.
Rümeysa al şey oğlun herhalde.
Küçük
Anne.
E
tutun
Bir de bağırıyor.
kuzum. Kim?
Böreklik var.
Ramazan.
Vay yavrum lan Ramazan.
Şu ekmekliği de küçük bir sana şuna.
Ben su içiyordum oldu.
Gel yan.
Anne.
E kuzum.
Bu kutçu demedik de bu hamurlar nereden çıkıyor ya? <clears throat>
Anne.
Anam.
Ben şurada çekeceğim.
İyi.
Ben şurada.
Mustafa ne diyor?
E kuzum.
Niye geldiniz? Oyun oldunuz mu?
Aman her evimin adı da ağzımın tadı.
Oo.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Hoş geldin.
Sağ olun.
Sen yine mi orada oturuyorsun?
Ne kız? Böyle atıyorlar.
Gitti mi sen de?
Böyle değerimi kıymatımı bilmiyorlar.
Niye bilmeye yok kız? İşte basıp oturuyor. Daha nasıl bilelim değerinizi, kıymatınızı? Kunde paçiylere mi salıyor sizi?
Kız dışa mı atıyorlar kıymatını bilmiyorlardan ama.
Ben çekme kız gerçekten.
Vallahi hem de ilkene çekti.
Fındıklere gidiyor herhalde.
Yani.
Al anam al.
Gideceğin yeri geldim vallahi. Buraya da
Hafize göster arkadaşlar, bakın bu Üsbiye'nin ekmeği.
Abi yenge. Kız şöyle gidiyor kız.
Ekmek avradı, ekmek.
Allah'ım.
Hem YouTube'cu hem ekmekçi.
Ekmeği de iyi oluyor bak hele.
ne öğrenelim
He.
Kız abi yenge şunu ver kız.
arkadaşlar, anamızdan dual ekmeğin başında.
Halil.
Ekmek avradı değil ekmek.
Ne?
Al oğlum.
Ne çocukluğumuzu bildik, ne gençliğimizi bildik bu işlerin
Börek.
Gel oğlum gel beriye gittim gel.
elinde. Bir eşbirliğin elinde.
Al annem.
Şimdiki gelinler de rahat,
Dur gelemedim.
Dur dur.
kızlar da rahat.
Ay ay ay.
Vallahi ne kız.
Başka kim var?
Elki kepazelik nerede?
Aa, Mustafa.
Bunlar.
Çocukluğumuzu, çocukluğumuzu nerede bildik.
Al şunu da Gülnaz'a ver. Al annem.
Sakın çinli oraya.
O zaman da iş var. Şimdi de zaten büyük ev oldun, kendi işin oluyor.
Başka var mı çocuk?
Üstünde var. Başka tarafta var.
Tamam, hangine verirsen ver haydi.
Alın da Ramazan abi.
Tamam.
O Ramazan benim yanıma çağır sen de.
Ne öreceğim?
Anne.
Onu düdükleyeyim.
Ee.
Anne mi?
Mısır.
Ne kuzum?
Sana.
Ne?
Mıstık'ı tuttum. Bay bay et be Mıstık. Bay bay değil mi?
Ne diyorsun anam benim?
Böyle.
Haydi.
Git lan.
Mısır bir bay bay dele. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Deme.
Hı?
Yere.
Ne?
Havanı utandı kız.
Anne.
Ey!
Ey!
Anne.
Geliyorum.
Anne. Anne mi?
İyi annem ye.
Saçını yolma oldu mu oğlum?
İyi ekmeği oldu. Allah
İyi mi?
Ye anne.
azadıyla gidirsin kurban olduğum Allah.
Amin cümle.
Ellerinize sağlık.
Anne mi?
O zaman ye. Hadi babana git de sana bir tıraş ettirsin.
Şu babanı bir çağıraydı.
Anne.
Anneannem çağırıyordu, haydi oğlum.
Ona kız büyümüş tutturamadı.
Vallahi billahi anam. Git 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 git.
Ben ne dedim gitmez o dedim. Biliyorum çünkü huyunu.
Git.
O yalnız gitmez.
Ama onu ilken yapacağı iş değil ki.
O gitmez öyle işlere yalnız.
Niye gitme?
Vallahi gitmez.
Niye gitmiyor?
Bilmiyor mu ben? Kız yalnız gitmez o işe.
Sen yanına düşeceğim gidecek artık benim de.
Aman git de yalnız yanına düştükten sonra minibüse binerim uçubun.
Yalnız ne bilsin anne?
Yaptırır gelirim. Niye geçen verdim diktirdi ya?
Abo.
O biçili değil mi?
Bu tamam, bu da biçili. Verecek diyecek adama uzun boylu.
Ulan hala şuna bir küçültür şunlara bak.
İki metre diye kaynanam diyecek.
Abo iki metre.
Bir seksen boyunda kaynanam var diyecek.
Kız aynı kendini.
Ha?
Bu, bu şeylerine tarihlerine bozdu şu sayılarına.
Boyunu, kilosunu, tarihini, hepsini biliyor.
İyi bellemişsin valla.
yüz yirmi kiloda
Abu.
Canı yüz yirmi kilo olmak mı istedi?
yüz yirmi kilo desin kaynanam desin. Bir seksen boyunda kaynanam desin. Ne diyemiyorum. Tarihini de şeysini de biliyorum bak.
Daha hemen emişiyor.
Ana, git anam git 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 git.
Boyun kilon iyi, inin kaç ya?
Benim de ne bir
Bir metre var mı ininde?
elimi bilemiyorum. Onu da işte öğrenmem lazım.
Sana da onu versin.
Nerede gidiyor?
Bu onu öğrensin de.
Ya arkadaşlar böyle olmasa vakit neye geçmez ekmekte böyle neşe, şinlik, cümbüş.
Vallahi.
Olmazsa ne ekmekten kalkılır ne de vakit geçer salatanın başında.
İsmail sen kanal sahibisin. Önce bu canlı canlı konuş şöyle iyi konuş.
Esa vallahi benim boyum bir seksen.
Canlı canlı konuşuyorum. Daha nasıl konuşayım kız?
Hüseyin'e deseydim vallahi diktirir gene.
Kim? O ondan beter.
Hüseyin.
Ona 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 hiçbir şey yaptıramam hele.
Gel lan Hüseyin hanım bırak.
Aynı ben çok hızlı bağırdım, izleyicilerime bağırıyormuşsun gibime geliyor. Kızıyormuşsun gibime geliyor.
Bir de ses şeyinden ya bazı insan bağırarak konuşur.
Ya konuşamıyorum, bilmiyorum böyle.
Evet. Hani ba sesi yüksek gelir.
Yani telefonun sesi çıkmıyor diyorlar ya arkadaşlar, onun için hızlı konuşuyor.
He.
Şimdi bir telefon alayım desem on milyar.
Aman kız alamazdık vallahi bunu.
İzleyicilerimiz kusurumuza bakmayın vallahi. Affola.
İdare edin.
Defol.
İdare edin, kurban olayım.
İzlemeden de geçme arkadaşlar.
Vallahi.
Şimdi alayım desen yalan.
Ne öğrenelim? Ailelere bir destek olalım diye açtık. Bizlere de sizler destek olun.
Şimdi yalan konuşmaya kulağı asma, sizi kandırmayalım.
Şu büyük değil mi?
Şimdi on milyar arkadaşlarım. Alacak durumda değilim şu anda. Vallahi bak bir şey alamazım şu anda.
Kız bu şeyini düşünüyor herkes nasıl çıkacak diye.
Vallahi.
Şu pahalılıkta, şu hayatta herkes.
Şaban'ın dediği daha
Bir
Rümeysa böyle
fotoğrafın imkanı yok.
bize değil canım, herkese.
bazılar işte bak.
Bir bize değil.
He?
Rümeysa da böyle bazı tutuyor.
Aynen vallahi.
Dur bakalım ince ikiye geçti. E, deminden belli tek eline dedi ya.
Tek elinden de Özbek'e bak sabahtan beri seni diyor, görüyor musun? Ben bazladım. Ben bazlamayaydım da bilseydiniz.
Kendim bazılar giderdi.
Ee.
Evvel bir benim nenem vardı. Hamur biterdi, ekmek biterdi, o kalkardı.
Aynı bu da ona benzer.
Aynı sen de bu an o hesap.
Ama ben yalnız başıma kalkana kaç destekmiş orada.
Ama teker teker o da öyleydi.
Bir tane armut da yiyin Özbek'e.
Teker teker tutardı. Ekmeği hiç itmezdi.
Alın kız ben armut
Getirdi de
Bittirmezdi.
kaybolmuş.
dibine niye koydun ya?
Armut birin diye kay, armut kaybolmuş.
Şu anda diyor.
Armut mu kaybolmuş mu?
Benim nenem mi?
Zaten üç taneyle girdim. Birini Mustafa aldı.
Dışarıdan geçemedim.
Şu elmadan bir bakayım bir tane.
Ah, sen kocan iyi de.
Birin şey bile, atla birini.
Bu can nenem varmış bir şey öyle.
Alın kız.
Atla. Elma yiyeyim de kırmızı kırmızı yanaklarım olsun.
Halamın kal. Al al al.
Elma bilmem varsa onu ver.
Al.
Bir armutu.
Al bütün gel. Mal sahibimiz.
Bu da şey aynı elmaymış değil mi?
Yemeyim yemeyim.
Yeme işte.
Damlanın elmasından almış.
Sabahına yedim ya, midem şişti.
Bu kimin, kimden aldın da bunu?
Bunu Ahmet'den aldı amca.
Ha.
Aynı elma çekmiş.
Kırmızı elma yiyeyim de kırmızı kırmızı yanaklarım olsun.
O zaman bu, ben bu sene sadece kırmızı kırmızı. Sen konuşabilirsin Avizeciğim, benim sekreterim olun. İş kadınıyım ha gayrı.
Sekreterlerime bedava değil bundan sonra.
Maaşlı diyorsun.
Evet.
Ben maaş alamam ki sana versin.
Ne yapayım?
Ben de gidiyorum.
Arkadaşlar ekmeğimizi bitirdik değerli takipçilerim. Şimdi de böreğimize geçtik.
Ha? Damdan gelin.
Süheyla komşum böreklik doğramış.
Ha?
Gıcıp, gıcıbınkinden, kendi usullerinden.
Damdan gelin. Damdan gelin.
Bugün bir çayla yiyeceğimiş boşta.
Damdan gelin oraya gideyim mi?
Git haydi.
Her zaman yemeğe yok diyorlar. Sıcağıyla kendimiz edince. Bugün boşta çay pişirip keyif yapacak Süheyla komşum. Tabi biz buradayız ana.
Sen sana da sarmış olacak. Hakkını.
Salar canım da orada sıcağıyla yiyeceğim.
Orada daha tatlı olur.
Şöyle Aşıra teyzeciğim de güzelce pişiriyor bakın şöyle. Güzel güzel kızardı kızardı. Orada tandırımız arkadaşlar odun ateşinde közde yufka ekmek. Buyurun gelin yiyelim börek, çörek.
Ekmekçiler kalkacak. Bazılayıcı kalkamayacak.
Vallahi bu Rümeysa daha bazlamayı bitiremedi arkadaşlar. Bizden sonra kalkacak.
Tek tek iş görüyor. Şuna bak şuna şuna. Oo.
Alaşına. Çabuk çabuk. Ya topak koymuşlar bu. Niye öyle etmişler? Don muymuş neymiş bu ya?
Çözemediler.
Hmm, çünkü yağlar topak kalıyor.
Bir de hamur bir hamur bitecek değil mi acaba?
Başkası kalmıyor.
Bakalım şunu ıcıkı açın, ızını da içinde ız kongu.
Iz koydum ben onunkini bak.
He, nasıl şey diyor?
İlkinki çoğdu da bu ız. Elindeki ız. Yağlar topak da ondan deliyor.
Ha, bence yağ diyor herhalde.
Rendeleseydi.
Hmm.
Herhal donmuş ya. Şey dememiş. Hiç kalmazdı içinde.
Bütün de bizi de.
Şöyle hafif eritseydi öyle de olurdu herhalde iyi. Olmaz mı?
Bana adeti
Rümeysa'ya tut, Rümeysa'ya arkadaşlar. Rümeysa'ya bakın hele tek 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 tek.
Anne.
Dudu da çare bitmez.
tut.
Anne.
Ta eritir, ta pürüdür, içine katır.
Tuttum tuttum tek tek.
Anne.
Ya eriseydidir olmaz mıydı?
Anne.
Ne kızım ne diyor?
Ne yapıyor? Bu hep yaptı bana.
Börek mi yaptırayım sana?
Acıktı.
Ha, hangi börekten yiyeceğim?
Deniz yengem çay vermedi mi sana? Ekmek vermedi mi?
İş mi gösterdi sana da yoruldun orada?
Verir canım. Elinde hamura bak hele elinde.
Güzel.
Yenge ben bu kızını döveceğim.
Diyor suçu varsa.
Dışarı çıkar diyorsun diye ekmeğe basıyor.
Düverim onlar.
Dur git çekil.
Günah kızım.
Anne ayıp mı? Anne bak.
Ayıp kızım.
İyi oğlum simit mi?
Yok elma.
Elma versin de yengen yin mi?
O elmalar da televizyon, sonra da çok ararsınız.
Gülnaz. Elma versin de.
Hı.
Başka var mı gelecek, eksiğiniz ne var?
Anne.
Soğanı getir.
Yok anacığım.
Getirdim.
Ben boya yapıyorum acıktı.
Soğanı getirdim, patatesi getirdim. Yumurta var, peynir var mı?
Var.
Yağ var mı?
Ben bilmiyorum.
Bak.
Yaptım bak.
Ha?
Bunu sağ
Ben bilmiyorum.
Küçücük bir bezi verirler şimdi sana.
Pek oradan okumadım da.
Hadi.
Olmadın mı?
Küçük.
Anne yumurta.
Kız.
Ne, ne?
Küçük.
Rümeysa şu şarj aletini kopartacak.
Yumurta kadar olsa yeter. Canınıza böyle.
Halil!
Eliyle gezdirip duruyor.
Asrafla al.
Halil götür onu yukarı.
Verin. Öpe verin.
Birinci sınıfta kaçtı.
Ne ne? Ne? O ne? Tamam ya, bir şey olmaz ya.
Ey oğlum ey.